Çeşit çeşit ekipmanlarıyla hayat kurtaran operasyonlara imza atan Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri son zamanlarda sıklıkla yaşanan yangınların önüne geçilmesi amacıyla ekipmanlarına termal kameralı drone'u da ekledi. Manisa T V'de yayınlanan Günaydın Manisa programında haftalık değerlendirmelerde bulunan Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Gurhan Inal, Osmancalı Mahallesi'ndeki ormanlık alanda çıkan yangının söndürme çalışmalarını anlattı. İnal, bu yangına müdahale ettikten hemen sonra termal kameralı drone'la bölgeyi taradıklarını ifade ederek yeni bir yangının başlamak üzere olduğunu tespit ettiklerini söyledi. Termal kameralı drone teknolojisiyle ikinci yangına kısa sürede ulaşıldı.
Osmancalı'daki orman yangınında e, soğutma sırasında e, ilk önce ilk önce bizim ekiplerimiz ulaştı olay yerine. Söndürme çalışma ve orman ekipleriyle beraber söndürüldü tamamen. Daha sonra e, helikopterler gittikten sonra ileride e, drone'umuzu kaldırdık biz. Yeni aldığımız drone'umuz var. E, termal kamera.
Evet.
Onu kaldırarak baktığımızda iki yüz metre ileride bir duman çıktığını gördük ve hemen ekiplere bildirdik.
Evet.
Hem bizim ekiplerimiz hem orman ekipleri giderek yangını söndürdü. Bununla ilgili hatta video görüntüleri, fotoğraf görüntülerimizi de aldık bununla ilgili. E, tam e, drone'umuz ilk e, ilk e, çıkardık. İlk günden hemen bize e, hızlıca bir e, tam tespitini yaparak güzel bir çalışma gerçekleştirmiş olduk.
Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi teknolojisiyle felaketi önlemiş oldu.